Onlar Hristiyan, biz Müslümanız, Hristiyan yılbaşısını kutlamayız. Çok büyük bir iş yaptı yani. Çok büyük bir tepki göstermiş gibi oldu. Kolay yoldan böyle cahilleri böyle önemli bir iş yapıyor, Müslümanlığı savunuyor falan gibi bir duruma geçtiğini zannediyor cahillerin nezdinde. Bir Müslümanın Hazreti İsa'nın doğum gününü bırakın karşı çıkmayı kutlaması gerekir. Madem peygamberi kutluyorsun Mevlüt'te, niye Hazreti İsa'nın doğum gününü kutlamıyorsun? Nitekim Kur'an-ı Kerim'de la nüferriku beyne ahadin min rusulih diyor. Biz peygamberler arasında fark gözetmeyiz. İsa da bizim peygamberimiz, Musa da bizim peygamberimiz. Eğer peygamberin doğum gününde bir şey yapıyorsan bunda da yapman lazım. Eğer onunla bir şey yapmaya gerek yok diyorsan bunda da bir şey yapmaya gerek yok. Bir yıl bitiyor, yani dünya güneş etrafındaki turunu bir defa tamamlıyor, ikinci tura başlıyor. Bunun Hristiyanı Müslüman olur mu? Dünya, gezegenler, ay, yıldız, güneş Hristiyan Müslüman mı ne? O dönen dünyanın üstünde sen de yaşıyorsun. Eğer bir fıskı fücur, bir günah, bir ahlaksızlık bu eğlenceler sırasında işleniyorsa sen onlara katılmazsın. Bunların yapılmasını doğru bulmuyorum dersin. Ha, sen kendine göre bir yılbaşı açıklamasında bulunabilirsin.